Arkadaşlar dışarıdaki çocukları doyurdum. Şimdi evdeki çocuklar da sıra. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aman da prenses. Güle güle prenses. İnsan bir bekler ya. Duru sen gelir misin? Prenses buraya gel. Bak yeminle kapıyı kapatırım üstüne. Duru. Duru. Buraya gel sen. Dışarı çıkma. Pamuk gel buraya. Çabuk eve. Pamuk. Eve geçer misin? Hayır. Duru çık. Duru. Duru kızım çık. Dur aşkım. Selamün aleyküm. Uy çok özlemişler birbirlerini sanki. Dur. Ellerimi yıkayayım. Hemen sizin yemeğinizi vereceğim. Arkadaşlar hemen bunların mamalarını koyup çıkacağım. Çünkü kardeşimin kızı ismi Durumina. Buradan ona çok geçmiş olsun diyorum. Bugün ameliyat oldu. Çapraz bağları kopmuştu. Şu anda durumu çok iyi. Ben de onu hastaneye ziyarete gideceğim inşallah.